Oy zalim kurbe. Oy zalim kurbe. Benimki.
Tek, Tekgül sen benden ne istedin?
Lepiş orada. Gördüm ben.
Ne orada?
Abi bana da getirdi.
Ne orada?
Lepiş benim.
Senin mi o?
Evet benim. Abi onu da bana ver.
Bir bana ver abi.
Açayım mı?
Aç, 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 aç.
Açayım mı?
Aç. Bu benim.
Ey Tekgül, Tekgül,
Bilmem. Bakalım.
Bu benim.
Tekgül.
Dur oğlum, dur, dur.
O benim.
Kimin bu?
Nino.
Kimin bu? Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Çevir pedalı, çevir, çevir. Çevir pedalı.
Abi, abi bir tane daha bana.
Güzel mi? Hadi bakalım.
Ne güzel.
Ben alırım sana.
Bas, bassana. Bassana.
Tekgül, bu tarafa dön, bu tarafa dön. Frene basıyor bir de ya. Basma frene.
Sen en çok ne istiyordun?
Bisiklet.
Bugün hayalin gerçeğe dönüştü.
Allah razı olsun.
Mutlu oldun mu?
Bisiklet istiyordu, bir de tablet istiyordu.
Hı hı.
Oynamak için.
Alamıyor muydunuz?
Alamıyorduk. Ama şimdi hayali gerçek oldu. Bir tek işte tableti alamıyoruz. Tableti de inşallah ilerideki zamanlarda ben alırım kızıma.
Sen, sen nereden? Ben seni hiç görmedim.
Bugün mutlu oldu kızınız.
Evet, çok mutlu oldu. Allah sizden razı olsun.
Siz de sevindiniz.
Sevindik, biz de sevindik.
<laughs> Al bakalım.
Bana da bir tane.
Ama bunu asfaltta sürmen lazım.
Abi.
Düz yolda sürmen lazım.
Aç Emre, aç Emre.
Al bakalım.
Ha cana zor kere.
Abi. Abi.
Şimdi iki tane var bende bundan. Siz ikinize vereceğim. Al bakalım.
Yok abi bunu alalım.
Ama bunu bak senin renginde bir de.
Abi sağ ol.
Al bakalım Yamaç.
Abi.
Bu senin kadar Yamaç.
Bye bye. Bye bye.
Haftanın bir günü hemen hemen çıkıyoruz bunun için. Ee, bugün bu bölgeye geldik. Oyuncak dağıttık, bisiklet verdik. Özellikle e, Tekgül'ün hayaliydi bir bisiklet. Onu gerçekleştirdik. Aynen o mutluluk çığlıkları <laughs> yani o zaten onun için geliyoruz. E, duyunca da onlar kadar, onlardan daha fazla mutlu oluyoruz tabii ki. E, genelde bu bölgelerde e, hep ya ikinci el ya da işte kendilerinin ürettikleri oyuncaklarla oynamak zorunda kalıyorlar. E, ben de buna sürekli şahit olduğum için e, bu bölgelere genelde elimden geldikçe hiç e, kullanmış, kullanılmamış e, oyuncakları vermeye gayret gösteriyorum. E, duyuru yapmıştım Instagram sayfa, sayfamdan. Scooter e, dağıtacağım diye. Sağ olsun e, takipçilerimiz, e, gönüllülerimiz destek oldular. E, scooterları dağıttık.
Valla bilmiyorum sokayım Allah kimi sor şekera.
Başka, başka var mı?
Sıra ben geldim.
Abi.